Her yer fotoğraf dolu. Tatlım, bu mu eski koca?
Evet.
Kızlar, iyice bakın. Hafızanıza kazıyın. Gelirse sakın kaçırmayın. Spreyler hazır mı? Hazır. Bravo kızlar. Hayatım, bu evde sana eski kocanı hatırlatacak her şeyi ortadan kaldırmamız lazım.
Aa, ne yapıyorsun sen ya? Ya bırakır mısın lütfen? Lütfen yani. Allah Allah, saçmalamayın. Bu evin her köşesi zaten benim Haluk'la anılarımla dolu. Siz fotoğrafları kaldırsanız ne fark edecek?
Ama Meltemciğim bir yerden başlamamız lazım hayatım. Olmaz ki böyle. Eşyaları burada mı?
Burada tabii ki.
Fidancığım, hemen gidin eşyaları şu poşete yerleştirin.
Oturun yerinize. Ya saçmalamayın. Amma abarttınız ha.
Meltemciğim, sen tabii çok hassas bir dönemindesin. Seni çok iyi anlıyorum. <laughs> Ama abartmıyoruz canım benim. Bak bizi iyi dinle. Nalan ikinci kocasından boşanma evresindeydi.
Hı.
Biz böyle yine onun evindeydik, böyle destek için yanındaydık, oturuyorduk. Böyle eski kocalarımızdan konuşuyorduk, yerden yere vuruyorduk, keyif içindeydik. Bir anda kilidin sesi geldi. Hemen harekete geçtik, gizlendik. Adam müsveddesi içeri girdi. Nalan'cığım, Nalan'cığım seni seviyorum, benden ayrılma hayatım. Hah, ya biz yer miyiz?
Yemeği.
Yemeyiz. Tabii ki yemedik. Hemen harekete geçtik, adamı dertop ettik.
Ya adam seni seviyorum diye gelmiş. Belki özür dileyecekti.
Özür mü? <laughs> Özür mü? Ha, yemezler. Adam kıstırdı kuyruğunu kaçtı. Sonrasında Nalan'cığım tek celsede boşandı. Ya hem de 4000 lira nafakayı koydu cebine. <laughs> Oh, her şey hazır olduğuna göre biraz film izleyip kafamızı dağıtalım değil mi kızlar? Kızlar geldi, geldi. Hazır olun. Ayağa kalk. Meltem, Meltem.
Şeyda, sadece kapı çaldı. Sakin.
Bu eski koca çalışı. Ne zaman duysam tanırım. Nalan, sen soluna geç. İlk hamleni yaparsın. Fidan, sen de sağına geç. Eğer düşman Nalan'ı geçerse sen hemen savunmaya gir. Saldırıyı savuşturalım kızlar. Arkandayız, yanındayız merak etme. Aç.
Merhaba, buyurun.
<laughs> Güvenlikmiş. Yanlış alarm kızlar. Olsun. Bizim için çok güzel bir tatbikat oldu. Tebrik ederim.
Buyurun.
Meltem Hanım kusura bakmayın. Sizi bu saatte rahatsız ettim ama aracınızın iç ışığını açık unutmuşsunuz.
Yo, rica ederim. Aa öyle mi? Ay hemen kapatmak lazım yoksa akü biter. Ben bir otoparka inip geliyorum, tamam mı?
Sen otoparka tek başına, yalnız. Olacak iş mi? Ya otoparka seninki sotelenmişse, ha? Ha, sotelenmişse olmaz. Biz de seninle geliyoruz.
Tamam. Tamam geç. Rica etsem siz kapatabilir misiniz ışığı?
Tabii ki Meltem Hanım.
Çok zahmet olacak. Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Geçin içeri.
Bak senin için de yorgunluk olmadı. Çözdük işte. Heyecan oldu be.
Özlemişim.
Gel canım, gel. Gel tatlım, gel. Gerilme sen, gel.
Nasıl gerilme?
Harikaydın ortak.
Dur bakalım şimdi zehri attık, kana karışmasını bekleyeceğiz.
Ya bence karışmıştır. Birazdan işler.
Ya belki de şu an barışma konusunu konuşuyorlardır.
Bu olayı takipçilere anlatmayacak mısın?
Bu çok özel ya. Hani öyle her şeyi anlatmak doğru değil bence. Bu da bize kalsın.
Merve ne kadar doğru sorular sordu değil mi Haluk?
Evet, değil mi? Bak babası çekmiş. Ben de öyle doğru yani soru açısından. Yani doğru anlam. O yani.
Ya evet. Doğru sorular sordu.
Yani sağlam temelli yuvalar öyle kolay kolay yıkılmazlar. Yani zamanında Tuna da ben de kuramadık bu sağlam temelleri, yürütemedik evliliklerimizi.
Ama sonra çok sağlam bir temel kurduk. Yani kurulan temeli üzerine inşaat olarak biz de mesela...
Ama konu biz değiliz şimdi Tuna.
Tabii.
Evet, öylesiniz ve çok iyisiniz. Teşekkür ederim.
Siz de iyisiniz. Siz de iyisiniz Meltem'le Haluk.
Evet.
Yani bunca yıldır evlisiniz. Gel yapma, çek şu davayı ne olur. Lütfen Haluk.
Hakikaten ya Haluk Allah aşkına uzatmayın şunu ya. Ne olur bak ikiniz de birbirinize çok aşıksınız abi siz.
Arkadaşlar siz yanlış kişiyle konuşuyorsunuz. Bir kere boşanmak isteyen ben değilim ki o.
Evet, yani Meltem aldı bu kararı ama... Yani avukat geldiğinde ne kadar şaşırdığını ben gördüm Haluk.
Şaşırdı mı?
Evet, şaşırdı tabii. Bu kadar erken beklemiyordu. Şok oldu.
Şoke oldu. Şok oldu denmez gönül. Şoke oldu diyeceksin.
Ne alaka şimdi?
Ay yanlış söyledi yani öyle deniyor ya yanlış olmasın yani şoke oldu denir. Doğrusu öyle.
Ha şimdi şok oldu dersek anlamıyor mu karşımızdaki?
Gerekti yani şimdi bunu söylemen.
Ama doğru değil Haluk. Yani o açıdan diyorum ben.
Hasbinallah.
Yani şoke olmaktır o yani.
Ay çok eğlenceli değil mi Meltemciğim, değil mi? Çok. Biz ne zaman eski kocalarımızı hatırlasak açar bu kült filmi izleriz. Derneğimizin en güzel filmidir bu. <laughs> Eğleniriz böyle. Dur, sus, sus. Bir ses duydum sanki. Siz de duydunuz mu?
Şeyda ses falan yok, otur yerine.
Sus. Allah Allah.
Şeyda, bak hadi en sevdiğim film, hadi hadi film seyret.
Ben genelde yanılmam ama.
Demek bu kadar erken beklemiyordu.
Tabii beklemiyordu abi. Beklenecek bir şey mi bu yani? Şoke oldu hakikaten yani. Gerçekten Gönül şaşırdı kaldı kız yani.
Hayır yani o kadar kararlıydı ki ben de çok uzatmayayım dedim. O yüzden şey yaptım yani.
Neyse neyse şimdi davayı geri çekecek misin? Ha?
Bilmiyorum. Önce bir Meltem'le konuşmak lazım yani.
Ha. Evet. Konuşursunuz canım, şey yaparsınız yani.
Hadi Dominant teyze bir çay may bir şey koy ya. Kuruduk burada.
Ya gel çayı Meltem'de içelim hadi. Hadi.
Hakikaten he? Heh?
Yok yok olmaz olmaz.
Niye?
Sonra şimdi böyle çat kapı gidilir mi?
Ya gidilir tabii abicim, ne olacak ya Allah.
Ya gidilir canım.
Yabancı yere mi gidiyoruz Haluk ya?
Ay, evet.
Ya ayıp olur şimdi öyle.
Ya olmaz olmaz. Hadi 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 hadi.
Olmaz ayıp. Hadi, hadi Haluk. Hadi.
Hadi çayımızı orada içelim.
Orada içeriz.
Hadi hadi Gönül. Hadi hadi Haluk.
Hadi.
Siz beni bunun için mi çağırdınız?
Aşk olsun ya.
Aa, bunun için çağırır mıyız ya?
Vallahi aşk olsun ya. Ya bizim seni çağırma sebebimizi biliyorsun. Merve'nin ödevi için.
Evet.
Ama ya konu bu tabii açılıyor. Yuva muva filan derken yok yani yapılacak bir şey.
Geliyor yuvadan buraya geliyor. Hadi.
İyi peki ama çok kalmayalım.
Ay niye çok kalalım canım? Bir çay içip kalkacağız hadi.
Rahatsız etmeyelim.
Hayır hayır hadi hadi.
Yok yok etmeyiz hadi. Hadi Haluk hadi. Hadi.
Hadi.
Eminsiniz değil mi?
Ya
Hadi Haluk ya hadi
Ha?
yahu bir çay içip kalkacağız yürü.
hadi hadi.
Hayır ne bileyim böyle bir anda sanki şey olmasın.
Hayır öyle olmaz. Hadi gel gel gel.
Çocuklar biz bir işimiz var, birazdan geliyoruz. Hadi hadi abi.
Emin misin oğlum?
Eminim abi hadi.
Ya gel.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bana bir şey oldu böyle. Bir vaz mı geçsek acaba?
Ne oldu?
Haluk Allah aşkına ne olursun.
Ha?
Buraya kadar geldik ne olursun hadi abiciğim hadi.
Ya bir çay içip kalkacağız Haluk. Ay sen de.
Hadi abi hadi.
Hadi. Ay.
Geldi. Geldi bu sefer geldi. Duyuyor musunuz sesleri? Hazır mısınız? Geçin yerlerinize. Yerinizi alın. Yerinizi alın. Çabuk, çabuk. Geldi. Meltem geldi, geldi.
Kimsenin geldiği falan yok, saçmalıyorsunuz.
Duymuyor musun sesleri? Duymuyor musun? Hazır mısınız kızlar?
Tamam çalsana kapıyı abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.